Sana bir bardak kola koydum.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Excel'de 6. videomu çekiyorum size.
Kola.
Burada
Ha? Ha, Allah'tan kola.
yazıyoruz arkadaşlar. Önce eşittir yapıyoruz arkadaşlar.
Neyse canım da gelsin.
Toplama yazıyoruz. Topla burada zaten.
Onu ben aradım dedim
Topla geldi. Sonra bu sayıları böyle yazıyoruz. Parantezi kapattığımızda eşittir yaptığımızda burada hepsi çıkıyor zaten. Aynı işlem. Ortalama yazıyoruz arkadaşlar şimdi. Eşittir yapıyoruz. Ortalama yapıyoruz arkadaşlar. Ortalama yine aynısını seçiyoruz arkadaşlar. Parantezi kapatıyoruz. Bu da çıktı arkadaşlar.
Güzel.
Aşağı doğru indirdiğimizde görüyorsunuz zaten.
Abi.
Böyle arkadaşlar. En büyük için de maksimum yazıyoruz arkadaşlar. Mak yazıyoruz. Sonra mak yazıyoruz arkadaşlar.
Senin şansın. Bu birinci mi?
Sonra yine aynısını seçiyoruz. Parantezi kapatıyoruz. Eşittir yaptığımızda yine bu da çıkıyor zaten. Yine eşittir yapıyoruz. En küçük için de min yazıyoruz arkadaşlar. Min yazdık. Yaptık arkadaşlar. Parantezi kapatalım. Bu da çıktı zaten.
Ya bildim ya.
Bunun için de ortalama için de arkadaşlar dikey alıyoruz arkadaşlar. Yine aynısını yapıyoruz. Toplam içinde. Yine topla var arkadaşlar. Bu sefer dikeyini alıyoruz arkadaşlar.
İki yedi.
Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Parantezi kapatıyoruz. Bu da çıktı arkadaşlar böyle. Bu da çıktı böyle. Bunun için tekrar yapıyoruz. Ortalama yazıyoruz.
Sen sıra göre mi altı tane çektin yoksa karışık mı?
Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Parantezi kapatıyoruz. Bu da böyle çıkıyor arkadaşlar. En büyük için tekrardan mak yazıyorduk.
YouTube yetmedi ya.
Yine dikeyine seçiyoruz arkadaşlar.
Biraz açacağız zaten.
Parantezi kapatıyoruz.
Ben hiç hazırlamadım şimdi.
Bu da böyle çıktı arkadaşlar.
Birleştirmem lazım sen. Okumam lazım.
Bütün tek sefer.
Hı.
En küçük için de aynısı min yazıyoruz.
Sen tek seferde mi yaptın yoksa?
Min çıktı.
Ben de yapacağım.
Yine aynı dikey alıyoruz. Tamam. Parantezi kapatıyoruz arkadaşlar. Böyle dikeyine gittiğimizde de yan gittiğimizde de böyle çıkıyor arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler.